Evet kıymetli izleyicilerimiz, bugün gene İstanbul semalarında Tahir Kızıltepe'nin misafiriyiz. Tahir Bey kimdir? Siz benden çok daha iyi biliyorsunuz. Hele hele eskiler daha iyi bilir. Eski İstanbul beyefendilerinden kimler kaldı ki Tahir Bey kaldı. Evet Tahir Bey, biz sizi tanıyoruz ama programımıza yeni katılan genç jenerasyonlar ister istemez sizi merak edecektir. Önce sizi tanıyabilir miyiz?
Tabii memnuniyetle önce hoş geldiniz. Ee, ben kırk dokuz doğumluyum. bin dokuz yüz kırk dokuz. Dolayısıyla kırk dokuz yaşımı geçemedim. Hep kırk dokuz yaşında kaldım. Ee, Teknik Üniversite Metalurji bölümü mezunuyum aslında. Maden mühendisi. Eski dökümcüyüm. Fakat sonra hasbelkader taş sektörüne e, bir kere girdik, bir daha da çıkamadık. Çıkmaya da niyetimiz yok zaten. bin dokuz yüz seksen altıda ilk defa e, İtalyan firmaların bir kısmını Türkiye'de temsil etmeye başladım. E, seksen altıdan bugüne kadar da değişmedi. Bir takım firmalar değişti ama Tahir'in tarzı değişmedi. O seksen altı yılları zaten ilginç yıllardı. Çünkü artı eksi bir yıl farklılıkla bir sürü mümessil arkadaşım aynı anda başladık. Yani işte, işte Affan var içinde, Haşim var, Murat var, Ertuğrul var, rahmetli Kaya Bey var, Jack Kaya. Serra var, Serra Turgutcan. Bu tür mümessilliklerin aslında çok büyük faydası var. İlk başta anlamıyor yatırımcılar ama e, taş sektöründeki yatırımcıların teknolojik gelişmelerle olan ilişkisi, onların e, gelişimini öğrenmesi falan ilk etapta hep mümessiller kanalıyla olur. Çünkü biz devamlı irtibat halindeyiz teknolojiyi yaratanlarla. Yaratıyorlar, hatları, makineleri yapıyorlar, satmak istiyorlar. Satmak için de tabii mümessillik kanallarını kullanıyorlar. Dolayısıyla e, Türkiye'de teknolojik gelişimi taş sektöründe aslında altında nüve olarak mümessillik yatar. Biz önce tanıştırırız neler olduğunu. Onlar yatırımcılar devam ederler. Ee, bu taş sektöründe de böyle oldu ve otuz yedi sene geçti. Bu otuz yedi senede dört beş tane devrim diyebileceğim değişiklik oldu. Taş endüstrisinin açısını değiştiren, değiştiren. Bunlar tabii ilk birincisi ocaklara tel makinelerinin girdi. bin dokuz yüz seksen altıda on yedi tane tel kesme makinesi vardı Türkiye'de. Ama sadece dört tanesi çalışıyordu. Ve de hiçbir şekilde güven yoktu tel kesme makinesinin daha randımanlı iş yapacağına dair. İtalya'da da üç dört tane firma var. Bunlardan bir tanesini e, temsil ediyorum. Firmanın sahibi Ee, Şubat ayında geldi. Dedi ki Tahir, dolaşalım Türkiye'yi sezon başlamadan. İkna edelim. Bir tane satmışım daha o zamana kadar Afyon'a. İlk makine, benim sattığım ilk makine Cemil Özgür'e. Özme'dedir.
Almış olalım bu vesileyle de o yüzden.
Tabii. Ee, Enrico Benetti ile bir ay Şubat ayında üstelik dolaştık ocaklar. İşte hazırlanıyorlar yeni. Kışlar yeni çıkıyor. Kime gitsek diyorlar ya bizde zaten taş çatlak. Siz de o taş çatlağı bir de ortadan keseceksiniz. İyice ufalayacak taş mı? Tel kesme bizde olmaz. En son rahmetli Ali Şayakçı'nın karşısına oturduk. Bir gün anlattık Ali Şayakçı'ya. Dedi ki tamam beni ikna ettiniz ama hiçbir şey ifade etmiyor. Çocuklarını da çağırayım şimdi onları da ikna etmeniz lazım. Tolga'yla Tuğan'ı çağırdı. Tolga Bey geldi, Tuğan Bey geldi. Bir yarım günde onlara anlattık. Dediler ki çok iyi konuştunuz. İkna olduk ama ustalar ikna olmazsa bu iş gene yürümez. E ustaları nasıl ikna edeceğiz? Hepsi ocakta çalışıyor. Ali Şayakçı dedi ki tamam dedi ben senden dedi bazı makineler alacağım ama sen bana altı ay bir tane İtalyan yollayacaksın. O bize burada öğretecek. Olmaz dedi Enrico Benetti. Onu bir kere denedik, yürümüyor dedi o şey. Nasıl olacağız peki, nasıl yapacağız biz bilmiyoruz bu işi. Şimdi bir e, formül uydurduk ona, çok ilginçtir. Bir minibüs Şayakçı'nın ustalarını topladık.
E tabii.
Buradan doğru Yunanistan'a. İtalya'ya değil. Dediler ki İtalya'ya giderlerse şimdi çok gelişmiş ocaklar görecekler. Kendi ocaklarını mukayese ederler. Burada çalışır, bizde çalışmaz. Ama Yunan ocakları daha işte bir iki sene olmuş e, tele başlayalı. Hala kara düzen var. Normal e, telli e, çalışanlar var. Oraya götürelim. Hakikaten bir minibüs dolusu ustayı bir hafta dolaştırdılar Yunanistan'da. Ustalar geldi, olabilir demeye başladılar. Çünkü görüyorlar. Kara düzeni gibi çalışan da var, tellen çalışan da var. Epey bir makine aldı e, rahmetli Şayakçı.
Şayakçı.
E, dedi ki Enrico Benetti, şimdi bütün o ustaları toplayacaksınız. on beş gün İtalya'ya yollayacaksınız. Ben bir gün eğitim vereceğim. on dört gün çıkartacağım Carrara ocaklarına. Makineyi vereceğim ellerine. Aha işte ocak, işte makine, yanında bir sürü soracağım operatör. on dört gün sen çalış burada. Makineyle İtalya'da keseceksin taşı. Hakikaten on beş gün sonra tam hatırlamıyorum altı tane mi yedi tane mi ne ustaydı. Bunlar kaşı kalkık bir şekilde geldiler biz bu işi biliyoruz diye. Makineler geldi Şayakçı'ya. Tabii bir sezon sonra o altı yedi ustanın beş tanesini diğer ocakçılar kaptı. Bir takım aşamalar oldu sektörde teknolojiyi zıplatan, her şeyi değiştiren ikinci büyük aşama tabii epoksilemedir.
Yani modern epoksileme şimdiki o fırınlarda ki iki bindir bunun Türkiye'ye girişi. Arkasından C N C teknolojisinin girmesi, en sonunda telli katlak.
Kıymetli izleyiciler, ben Tahir Bey'in sözlerini kesmek istemiyorum. Arada müdahale edebilirim ama konular birbirlerine bağlantılı olduğu için e, ben dediğim gibi araya girip de bozmak istemiyorum. Mehmet neden müdahale etmiyor diye düşünmeyin. Aslında Perşembe Pazarı'nı da dinlemek istiyorum. Eski İstanbul günlerini de dinlemek istiyorum. Türkiye'deki modern çağa geçiş diyelim, yani doğal taş sektöründeki modern çağa geçiş de çok kıymetli ve önemli olduğu için bazıları e, İtalyan makinalarına karşı gardını aldı ama e, Tahir Bey orada çok güzel bir şey söyledi. Biz teknolojiyi dışarıdan aldık dedi, dışarıdan öğrendik dedi. Eğer biz kapılarımızı bu firmalara kapattığımız takdirde bilgi ve beceri yeteneğimiz ve dünyaya uyumumuz ister istemez sıkıntı yaşar hale geldik. Elbette ki Türk makine teknolojileri de şu anda Simec'i görerek ve diğer markaları görerek kendilerini yenilediler. Bakın ne güzel söylediniz. Kolu kesicilerden tutun da telli katlığa kadar bir evrim niteliğinde bir değişim yaşıyoruz. İnşallah Türk makine sektörü de bu değişime bir an önce adapte olur ve e, gelişimimiz bu şekilde. Aslında siz bir köprü vazifesi görüyorsunuz. Galata Köprüsü gibi, Haliç Köprüsü gibi Avrupa'dan Anadolu'ya intikal ettir.
Kesinlikle, kesinlikle ee, onu anlatmaya çalıştım.
Yani
Yatırımcı, hatta Türkiye'deki makine üreticisi veya e, taş sektöründeki yatırımcı e, tabii ki teknolojisini geliştirmek istiyor. Peki bunun bilgisini nereden alacak? Alabileceği bir takım kanallar var. E, hani bugün internet yüzünden biraz daha çabuk ulaşılabiliyor. Ama asıl Türkiye'de yatırımın çok yoğun yapıldığı işte doksanlar ve iki binlerde hatırlarsınız o haberi fabrikalar kuruluyordu.
fotoğraf gözlü ustalar taşınırdı, yanınızda gezdirilirdi değil mi?
Tabii o, o dönemde e, e, tabii ki yurt dışına gidiyorlar, müşterileri var, başka fabrikaları falan da görüyorlar ama asıl o bilgi hep mümessiller kanalıyla aktarıldı. Demin çok ilginç bir şey söylediniz. Şimdi dönem dönem İtalyan firmalar çok zorlanıyorlar, makine üreticiler. Yaklaşık son otuz senede otuzun üstünde İtalyan makineci iflas etti. Bundan yedi sekiz tanesi de yüz seneden eski firmalardı. Çeşitli nedenleri var bunun. Fakat ana neden tabii kâr edemediler. Bu kapanmaya başlayınca bir gün yanılmıyorsam Oğuz Bey'e, Alacakaya Oğuz Bey'e söylemiştim. Oğuz Bey dedim ya, dünyadaki bütün herkes makinecilerin gırtlağını sıkıyor. Teker teker İtalyan firmaları kapanmaya başladı.
O zamanlar daha İtalyanların dışında taş sektörünün teknolojisine kafa patlatan, yeni teknolojiler ortaya çıkartan hiç kimse yok. Çin'de yok, bizim Türkiye'de de pek yok daha o zaman. Üç gün sonra dedim İtalyanlar para kazanamadığı için makinecileri durursa kim geliştirecek bu sektörü? Yani birisi lazım. Ya Türkiye'de sen geliştireceksin bu teknolojiyi yahut da orada geliştirilen İtalyanları destekleyeceksin ki teknoloji gelişsin.
Destek.
Oğuz Bey diyor, haklısın dedi.
Bizde de kapanmalar başladı. Dikkatinizi çekiyor mu?
Ee, evet, e, çekiyor. Ee,
Çin'den gelen makineler maalesef tüm dünyayı e,
şimdi e, bu ilginç bir konu. Türkiye'de yapılamayacak tür makine yok. E, altyapımız e, her türlü makineyi yapmaya izin veriyor. Kaldı ki bizim taş sektörünün makineleri kaba makinelerdir. Türkiye'deki makineciliğin bir takım sıkıntıları var. Makine elemanları dediğimiz o makinecinin yapmayacağı ama Türkiye'de başka bir yerden satın alacağı unsurlar tam yeteri kadar e, gelişemedi. Şimdi Avrupalı e, belli bir redüktör almak istiyorsa veya belli bir kızak almak istiyorsa onlarca alternatifin içinden en uygununu seçme şansına sahip. Bizde ne yazık ki o olanak yok. İthal etmeye kalkarsanız çok pahalıya patlıyor. Dolayısıyla Türkiye içindeki imkanlar çerçevesinde yapmaya çalışıyorlar. O da bazen ister istemez düşük efsaflı malzeme kullanmaya mecbur tutuyor onları. Böyle bir sıkıntısı var. Ama bu son hızla da değişiyor. Çünkü e, makine elemanlarına da sıkı yatırım var aynı zamanda. Makine yapmanın dışında. Türkiye'de epey bir ihracat var taş sektöründe. Özellikle Kuzey Afrika ülkelerinde, Orta Asya'ya makinecilerin epey bir ihracatı var. Bunu nereden de biliyoruz? Çünkü bazı elemanları İtalya'dan biz sağlıyoruz onlara. Dolayısıyla biliyoruz kimlerin nereye neler sattıklarını. Kurtuluşu bizim makinecilerin gelişmesi ve kurtuluşu bunun artmasına bağlı. Yalnız bunu yaparken İtalyan'ın gibisini yapmamaları lazım. Gibi değil. Gibiyle olmuyor iş. Kendi tasarımlarımızı, kendi teknolojik gelişmelerimizi koymamız lazım masanın üstüne. Şu anda hala gibisini yapıyoruz çoğunlukla.
doğal taş sektöründeki e, Kademeleri, geçişleri anlattınız ve bunları üç dört kademede toparladınız.
Evet. Evet. Evet.
Yani devrim niteliğindeki değişimleri özetlediniz.
Doğru.
Peki günümüze gelirsek, mesela günümüzde çok ciddi sıkıntılar söz konusu. Biraz evvel sizler çok güzel şeyler söylediniz. İtalya'da sekiz on tane makineci kapatmak zorunda kaldığında bazı insanlar mutlu oldu. Ama bize bir şey kazandırmadı. Bugün İtalyanların yaşadığı o dar boğazı şu anda Türkiye yaşar hale geldi. Birçok tezgahlarımız ve fabrikalarımız boşalır hale geldi. Çin'in istila diyorum ben buna, dünyadaki istila diyorum.
Doğru.
Ee, üretim istilası maalesef, maalesef Türk makine sektörünü derinden yaraladı.
Doğru.
Hatta ve hatta e, tekstil makinesi ve doğal taş makinesi üreten firmalar sadece kapatmakla kalmadı. Tekstil sektöründe de Mısır'a kaçışlar başladı veya yan ülkelere kaçışlar başladı. Bu e, ekonomiden diyelim, dalgalanmadan, dünyadaki dalgalanmadan elbette ki biz de payımızı alıyoruz. Ama sanki Türkiye iki katı bir pay, pay alıyor. Bir de kendi içimizde bir krizimiz var. Artık buna yapay kriz diyelim, suni kriz diyelim, üretim maliyetlerine yetişememek diyelim, doların sabitlenmesi diyelim, faiz oranlarının yükseltilmesi, yatırımdan insanların korkması diye.
Hepsi var.
Ne diyeceksiniz? Tahir Bey bu konuya nasıl bakıyor?
Şimdi bunların hepsi var. E, haklısınız. E, ana olarak da aslında sermaye eksikliği var. Şimdi Çinlilerin Türkiye'ye yirmi dört aya kadar varan, banka garantisi istemeyen satışları var.
Yüzde yirmi ile.
Bunu ne İtalyan sağlayabilir bugün için ne de Türkler sağlayabilir. Şimdi oradan öyle bir avantajla geliyor Çinliler. E, yatırımcı da haklı olarak o avantajı kullanıyor. Yalnız bunun dışında asıl kökende başka bir sorun var. Taş konusunda Akdeniz Havzası'nın kuzeyi bütün ülkeler birbirini takip ediyor. Türkiye'de yaklaşık İtalya'nın on beş yirmi sene önce yaşadığını yaşıyor. Bugünün nasıl olacağını zaten on beş yirmi sene önce İtalya'da gördük.
Böyle hani biraz böyle konuların makineciliğin dışına çıkmak gerekirse siz de bir duayen sayılırsınız artık yaşça da ve İstanbul Teknik Üniversitesi'nden, İstanbul'dan Anadolu'ya taş sektörü zor bir sektör, kaba bir sektör.
Doğru. Doğru.
Buna adaptasyon, onu hani aynı dili konuşmak, Anadolu'ya çıkıp da aynı dili konuşabilen Avrupalı sayısı çok azdır yani. Bu bağlantıyı nasıl kurdunuz? Eski anıları şöyle bir deşmek gerekirse nerede zorlandınız? Böyle hiç unutamadığım dediğiniz, böyle ya bu benim hayatımın mihenk taşı oldu. Böyle bir deprem yaşadım, silkindim, tam ümidi kesmiştim, böyle oldu dediğiniz böyle anılardan.
Hatırlar mısınız? Bir zamanlar Antalya'da fuarlar vardı, taş fuarları.
Evet. Anfaş'ta düzenleniyordu.
Onun dışarıda da böyle yemek yenen masalar, sıraları olan bir yer vardı. Bir, bir isim vermeyeceğim, bir anekdot anlatacağım.
Kafe.
Bir gün çıktım oradan, bir şeyler diyorum. Ah, baktım arkada iki kişi konuşuyor, benden bahsediyor. Şöyle baktım çaktırmadan, ikisi de müşterim. Biri öbürüne diyor ki, ya çok kıl herif diyor. Heriften hiç hoşlanmıyorum. Ama diyor sonunda adamın söyledikleri hep doğru çıkıyor.
Ben bunu çok
Demin anlattığınızın karşılığı. Ben hiç taviz vermedim.
İşini doğru yap.
Vermem de.
E peki İstanbul'a dönecek olursak, e, biliyorsunuz iç piyasanın kalbi İstanbul'da atıyor. Bu bir gerçek. Mimarlar, projeler, büyük e, ihaleler hep bu bölgede.
Doğru. İstanbul'un yüzde altmışından fazlası bir kere e, ruhsatsız binadır. Ne yazık ki. Belki yani yüzde de yanılıyor olabilirim. E, ruhsatlı olanların bile çok büyük bir çoğunluğu neredeyse elli yıllık. elli yıl önce Türkiye'de nervürlü çelik yoktu.
Evet.
elli yıl önce deniz kumu kullanılıyordu.
Yıkanmış kum yoktu, beton yoktu.
Tabii dolayısıyla bütün onların hatta e, inşaat standartları da e, yanlış olmuştu.
Bravo.
Dolayısıyla onların hiçbirinin ciddi bir depreme dayanıklılığı yok. Ama yani İstanbul ufak bir yer değil ki.
Mermerciler bunun neresinde rol alıyor? Etiler'de e, ve Levent bölgesinde ben birkaç tane firma belirtmeyeceğim. Showroom'u, mermer showroom'unun kapandığına şahit oldum. Bir daralma mı var?
Şimdi bakın bu gene benim demin söylediğimle ilişkili bir konu.
Butik atölye, evet.
Şimdi Türkiye'de projecilikte çok başarılı bir takım firmalar da var. Yani fabrikalar var. Onları bu anlattığımın dışında tutuyorum. Ama ben genelde şu anda da makine satışı olarak daha çok proje makineleri satan bir firmayım. Çok açıklıkla söyleyebilirim bunu.
Atölye almışsa eğer benim makinemi daha başarılı kullanıyor. Fabrika almışsa kullanamıyor.
Ben lafı şuraya getireceğim. Acaba doğal taşta ihtisaslaşmak mı gerekiyor?
Yok, <laughs> şimdi oraya geleceğim.
Yani
Şimdi e, Afyon'daki, Denizli'deki veya ne bileyim Antalya'daki, Burdur'daki bir levha fabrikasının Türkiye'de İstanbul'a gelip yüksek maliyetli bir yerde bir showroom açması ve bitmiş mamulü, e, orada ürettiği bitmiş mamulü buradan satması, e, o işin uzmanı değilim ama bana çok kolay gibi gelmiyor.
showroomlar açmak.
Niçin? Çünkü İstanbul'daki alıcı sonunda fiilen işi yaptırabildiği bir takım, dediğim yine bahsettiğim o sofistike atölyeler var. Oraya gittiği zaman kontrol olanağına sahip. Mimar değişiklikler yapabilme olanağına sahip proje üzerinde. Siz İstanbul'da üç yüz, dört yüz, beş yüz kilometre uzaklıktaki fabrikada bu irtibatı kolay kuramazsınız. Belki çok önemli, belki çok ufak bir ayrıntı söyleyeceğim ama çok önemli. Türkiye'de biz eskiden çoktu, şimdi daha az. Este bağlantılı bir sürü fayans hattımız vardı. Şimdi bir kısmı çalışmıyor ama hala epey çalışan var. Buralarda otomasyonlarımız eksik.
Siz normalde siyasette de ilgilenmiyorsunuz ama gazetecilerin sorularını geçiştirenler genelde iyi politika bilirler. Biraz evvel bir soru sordum ben Tahir Bey'e. Dedim ki kırılma noktanız dedim sektörde.
Ee,
Deprem etkisi yaratacak böyle anılardan böyle bir geçmişi bir şöyle gözümüzün önünden geçirsek. Mesela İstanbul Teknik Üniversitesi'nde okurken e, doğal taş sektörünü düşünüyor muydunuz?
aslında e, beni çok fazla etkileyen bir şey yok. Dediğim gibi e, ben kendi bir çizgim var.
Mühendis.
O çizgim bazı yatırımcılara uygun düşmüyor. O zaman aykırı düşüyoruz.
Evet kıymetli izleyicilerimiz, e, dediğim gibi ayrılan süre on beş dakikaydı ama bir saate yakındır Tahir Bey ile birlikteyiz. İnşallah bu sohbetlerin devamı gelir. Ocaklarda sohbet ederiz, ocaklarda karşılaşırız.
Tabii memnuniyetle.
Doğal taş sektörümüze son olarak toparlamak gerekirse neler söylemek istersiniz? Son cümlelerinizi alalım.
Ee, Türkiye'nin hala önü açık, e, kuvvetli olabileceği bir e, sektör.
Dünyada dört adet büyük taş tüketen bölge var. Amerika Birleşik Devletleri, Çin ve de parasını petrolden kazanan iki bölge, yani Rusya ve Orta Asya'nın bir bölümüyle Orta Doğu.
Amerika, Çin
Çin'deki devletin inşaatlara kredi verme olanaklarını kısmasıyla biraz zorlandı orada. Amerika faizleri yüksek tuttuğu için biraz orada zorlandı. İki diğer bölgede de savaş var. Bu savaşlar eninde sonunda bitecek.
bitecek ve ihtiyaçlar devam edecek.
Şimdi e, ya bizim taşçılarımızın hazırlanması lazım şimdiden ona. Hmm. Ukrayna geleneksel olarak sert taş, yani magmatik taşı üstelik kalın kesit kullanan bir bölge. Kendi taşları var ama kendi taşlarına yetecek fabrikaları yok. Buraya herkes şu anda şu anda göz dikmiş vaziyette. Bizimkilerin de hazırlanması lazım. En büyük rakibimiz de o da Polonya olacak. Çin'den alamazlar çünkü Ruslarla işbirliği yaptığı için politik sorunlar çıkabilir. Oraya e, orası bir, keza güneyimizde er geç inşallah o, orada da bir barış gelecek. Yeni baştan inşa olacak oralar. Oralar için taşı sağlayan ana ülke Türkiye'dir. Buna hazırlık yapması lazım herkesin.
Bu geçiş süreci de teknolojimizi yenileyerek, işte butik ve atölye tipli projelerde kendimizi geliştirerek, makine, ekipman ve donanımımızı geleceğe adaptasyon sağlayacak ve işçilerimizi, istihdamımızı o şekilde hazırlarsak, dediğiniz gibi ihtiyaçlar birikiyor. Şimdi savaş var ama ihtiyaç durmuyor, devam ediyor ve acıkarak devam ediyor.
Tabii.
Sonra yoğunlaşma söz konusu olacak. Umarım Polonya dediğimiz yeri almaz, Türk firmaları yerini alır.
Tabii.
Ee, İnşallah diyelim. Peki ben bu anlamda size çok teşekkür ediyorum. Bize ev sahipliği yaptınız.
Ben çok teşekkür ederim geldiğiniz için.
Gerçekten sizle sohbet etmek büyük keyif. Ama daha sonra böyle daha özel konulara girmeye çalışacağım inşallah. Bir dahaki programlarımıza da bekliyoruz.
Beklerim gene.
Çok teşekkür ederim.
Memnuniyetle efendim.
Hoşça kalın, dostça kalın, bizden ayrılmayın.